Kehf suresi 45. ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Onlara dünya hayatının örneğini ver. O gökten indirdiğimiz yağmura benzer. Onunla yeryüzünün bitkileri boy verir, sonra kuruyup rüzgarların savurduğu çöp haline gelir. Allah her şeye kadirdir. Allah Celle Celaluhu burada dünya hayatını bir bitkiye benzetiyor. Yazın açan bir bitkiye benzetiyor. Ama daha sonra şu an sonbahardayız gördüğünüz gibi. Bu bitkinin kuruduğu, sarardığı, rüzgarın önünde savrulan bir çöp haline geldiğini ifade ediyor. Bu betimlemeyle dünya hayatının geçiciliğini Allah Celle Celaluhu anlatmaktadır. Dikkat ettiyseniz ayet-i kerimede benim dikkatimi çeken bir şey vardı. Allah Celle Celaluhu direkt dünya hayatı geçicidir dememiş bu ayet-i kerimede. Bunu örneklemiş, bunu anlatmış bize ve zihnimizde bir resim oluşturuyor bunu anlatırken. Mesela bu ayet okurken hemen zihninizde kurumuş bir yaprak rüzgarların önünde savruluyor ve gidiyor ya da parçalanıyor. Böyle bir şey aklınıza geliyor. Bunun nedeni de şu olabilir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz yapılan araştırmalarda kişi gördüğünü kolay kolay unutmuyor. Duyduğunu ve okuduğunun çok az bir kısmını hatırlarken gördüğünün çok büyük bir kısmını hatırlıyor. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu bu hakikatin zihinlerimizde yer etmesi için bu hakikati bir betimlemeyle, bir resim çizer gibi, zihnimizde resim çizer gibi anlatmıştır burada. Şimdi bu ayet-i kerimenin birçok yönü var. Psikolojik olarak incelediğimizde birçok mana görebiliyoruz. Mesela bunlardan birisinde Viktor Frankl şöyle demiştir. Logoterapinin kurucusudur biliyorsunuz kendisi. Logoterapiye göre insanın temel motivasyonu haz ya da statü değil anlam bulmaktır demektedir. Buradaki yağmur ve bitki metaforu da madde dünyasının cazibesinin kısa sürede yok olduğunu, kuruyup çöp haline gelmesini gösterir. Bu bireyi geçici hedeflere, zenginlik, popülerlik gibi böyle de geçici hedeflere dayalı bir anlam arayışından uzaklaştırarak daha kalıcı bir anlam arayışı, manevi değerlere, ilahi amaca yönlendiriyor ayet-i kerime. Sonra modern bireyin varoluşsal boşluk, existential vacuum hissettiği bir çağda ayet bu boşluğu doldurmak için bize bir rehber sunuyor. Modern hayatta biliyorsunuz kişinin peşinde koştuğu birçok örneği var bunun. İşte haz peşinde koşması, mal peşinde koşması, mülk peşinde koşması, lüks peşinde koşması yolun sonuna geldiğinde bunları elde ettikten sonra onu aslında tatmin etmediğini bu kişi anlıyor. Biz bunu başka bir ayet-i kerimede kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur ayet-i kerimesinde bunu görüyoruz. Yani bu dünyadaki ardından koşulan hiçbir hedef kişiyi tatmin etmeyecektir. Kişiyi tek tatmin edecek olan şey Allah'ı anmaktır, manevi değerlerdir, ilahi amaçlardır. Bu ayet-i kerimede buraya bir yönlendirme yapıyor.
Gene diğer bir psikoterapist Irvin Yalom, varoluşsal psikoloji yaklaşımına göre ölüm düşüncesi kişide existential anxiety yani kaygı oluşturabilir. Ancak bu farkındalık aynı zamanda yaşamı daha bilinçli ve anlamlı kılma fırsatı sunar. Ayet bireyi bu kaygıyla yüzleşmeye ve geçici dünyaya aşırı bağlılık yerine daha derin bir anlam arayışına yönelmeye teşvik eder. Örneğin mesela kuruyup çöp, çöp olma imgesi bireyin hayatındaki her şeyin geçici olduğunu kabul etmesini sağlar. Bu da Yalom'un önerdiği gibi otantik bir yaşam sürmeye yönelik bir motivasyon oluşturabilir. Dolayısıyla bu ayet-i kerime aynı zamanda bize ölümü de hatırlatıyor. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir gün Hazreti Ayşe şu soruyu sormuştur. Ya Resulallah, ben şehit olmak istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de eğer sen günde 100 kere ölümü hatırlar ve vefat edersen şehit hükmünde ölmüş olursun. Bu hadis bende birçok düşünce kapısını da araladı. Yani kişinin sürekli ölüm hatırlaması, işte bazılarının dediği gibi lezzetleri acılaştıran bir şeydir ama aynı zamanda hayatı daha otantik ve daha anlamlı kılan bir şeydir. Aynı zamanda kişinin geçici şeylere bağlanmasını engelleyen de bir şeydir. Kalıcı olan şeye yönelmesini de teşvik eden, destekleyen de bir şeydir. Yine ayet-i kerimede dünya hayatının aldatıcı cazibesine de ayet-i kerime dikkat çeker. Mesela bilişsel psikolojide bireyler sıklıkla geçici şeyler, işte mal, statü, fiziksel görünüm, kalıcıymış gibi değer atfedebiliyorlar bilişsel psikolojide. Mesela Aaron Beck'in tanımladığı gibi aşırı genelleme veya siyah beyaz düşünme gibi bilişsel çarpıtmalara da girebiliyorlar. Mesela yağmur ve bitki metaforu bu çarpıtmaları düzeltmek için güçlü bir zihinsel çerçeve sunar. Dünya nimetleri tıpkı yeşeren ama sonra kuruyan bitkiler gibi geçici bir güzellik sunar. Bu farkındalık bireyin gerçeklik algısını yeniden yapılandırmasına da yardımcı olur. Cognitive restructuring. Mesela şu an aging meselesinde olduğu gibi işte çok genç görünme, yaş ilerlese bile çok yaşlanmama, yaşlanmaya karşı bir efendim düşmanlık gibi ben yaşlanmak istemiyorum. Ama bizim zihnimize kişi yaşlanacak, yaşıyorsa yaşlanacak. Ne kadar preventive, önleyici önlemler alsa bile eninde sonunda yaşlanacak, değil mi? Güzel yaşlanma var tabii, sağlıklı yaşlanma var. Bunlar ayrı konular. Bu ayet-i kerime diyor kişinin gerçeklik algısını yeniden yapılandırıyor. Diyor ki işte mesela benim güzelliğim gitmeyecek, gençliğim gitmeyecek, malım tükenmeyecek ya da benim çocuklarımla beraber olacağım. Bunlar gerçek değildir. Yani illaki bir şekilde ayrılınacak, ölümle ayrılınacak. Ahirette inanç varsa tekrar bir araya gelinecek inşallah. İşte ben yaşlanacağım, malımı kaybedebilirim, efendim gençliğim gidebilir, servetim gidebilir, Statüm gidebilir, mesleğimi kaybedebilirim, işte efendim bir organımı kaybedebilirim. Dolayısıyla bu ayet bizi gerçeklik algısına geri getiriyor. Zihnimizi tekrar yapılandırıyor. Dolayısıyla maddi dünyaya yönelik sağlıksız takıntılar da azalıyor. Gene Jeffrey Young'ın şema teorisine baktığımızda da ayet bireyin başarı veya maddi güvenlik gibi şemalarını sorgulamaya iter. Mesela örneğin birey maddi başarıyı öz değerle eşitleyen bir şemaya sahipse ayet bu şemanın geçiciliğini vurgulayarak bireyi daha sürdürülebilir bir öz değer anlayışına, örneğin ahlaki ve manevi değerlere yönlendirebilir. Bu özellikle tüketim kültürünün baskın olduğu modern toplumlarda bireyin psikolojik refahını artırabilir. Bu çok güzel bir nokta aslında. Mesela şu an baktığımızda belli toplumlara ya da belli insan gruplarına, bu insanlar işte mal sahibi olunca, işte belli bir marka araba sahibi olunca, işte belli bir marka mutfak ürünü sahibi olunca kendilerine değerli hissediyorlar. Bu kişinin kendisi değerini maddi bir şeyle ölçmesidir ve çok yanlış bir şeydir. Çünkü temelde bu reddedilir. Allah Celle Celaluhu insan yaratıldığında hiçbir şeyin sahibi değildi. Ama ne dedi? Ben seni dedi kendime halife seçtim. Yeryüzünde benim halifemsin dedi. Böyle çok büyük bir değer verilmiş insana hiçbir şeye sahip olmadığı anda, zamanlarda. Dolayısıyla kişi kendisi maddi bir şeyle değerlendiriyorsa kendi değerini düşürmüş oluyor. Ve bu değer bize Allah'tan verilen bir emanet ve biz bunu korumak zorundayız. Kişi dolayısıyla değerini maddi bir şeye bağlayarak düşürmüş oluyor. Dolayısıyla bu ayet-i kerime diyor ki sen kendini maddi hiçbir şeye bağlama diyor yani. Sen vefat ettikten sonra, öldükten sonra senin yaşamın devam edecek ama senin burada kullandığın araba, kullandığın işte marka, çanta neyse bunlar seninle beraber gelmeyecek. Bunlar geçici şeyler. Dolayısıyla kendi değerini bunlara sahip olup olmamaya bağlama. Diğeri de ayet dünya hayatının geçiciliğini kabul etmeye çağırıyor. Arkadaşlar kabul ve kararlılık terapisi vardır. ACT diye geçer. Bireyin acı, kayıp ve belirsizliği reddetmek yerine kabul etmesi psikolojik esnekliğini arttırıyor. Psikolojik güçlülüğünü arttırıyor. Hani bunu bir önceki videolarda da konuşmuştuk. Eğer kişi acısını, kaybını ya da belirsizliği kabul ederse psikolojik olarak daha güçlü. Çünkü bunu bu olabilir diye bunun ön kabulünü yaşıyor. Sonra dolayısıyla bitkilerin kuruyup çöp haline gelmesi metaforu ayet-i kerimede maddi kayıpların ya da geçici başarıların kaçınılmaz olduğunu gösteriyor. Yani bunlar kaçınılmaz şeyler. Başına gelebilir, gelmeyebilir ama gelebilir de. Bu farkındalık bireyin kayıplara karşı duygusal dayanıklılığını güçlendiriyor. Psychological resilience dediğimiz ve onu geçici hazlar yerine daha kalıcı değerlere odaklanmaya yönlendiriyor. Örneğin bir birey iş kaybı ya da statü kaybı gibi durumlarda ayetin mesajını içselleştirdiğinde bu kayıpların nihai bir son olmadığını, esas değerin başka bir düzlemde yattığını anlayabilir.
Gene Elizabeth Kübler-Ross'un yas modeli bağlamında ayet bireyi kabullenme aşamasına yönlendirebilir. Dünya hayatının geçici doğasını anlamak, bireyin maddi ve sosyal kayıplarla başa çıkmasını kolaylaştırır. Örneğin bir birey maddi bir kriz yaşadığında ayetin metaforu ona bu kaybın geçici olduğunu ve hayatın özünün başka bir yerde yattığını hatırlatarak duygusal iyileşmeye yönlendirir. Yani bunların hepsinin geçici olduğunu, asıl var olan Allah Celle Celaluhu, asıl hayatımızın, asıl evimizin ahiret olduğu bilincinde olunca kişi diyor duygusal olarak daha hızlı iyileşir. Gene biliyorsunuz Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde ayet dünya hayatının cazibesini temel ihtiyaçlar ile ilişkilendirebilir. Mesela dünya hayatının cazibesi bitkilerin yeşermesi bu ayet-i kerimede ve ihtiyaçlar fizyolojik, güvenlik ve aidiyet ile ilişkilendirilebilir. Ancak bu cazibe geçici olduğu vurgusu bireyin Maslow'un hiyerarşisinde üst düzey ihtiyaçları, yani kendini gerçekleştirme ve aşkınlığa yöneltir. Ayet bireyin motivasyonu dışsal ödüllerden, maddi başarıdan içsel değerlere, manevi farkındalık, ilahi amaçla kaydırmayı teşvik eder. Bu bireyin uzun vadeli psikolojik tatminini artırabilir. Yani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi biliyorsunuz üçgendir ve alt hiyerarşilerde kişinin fiziki ihtiyaçları, barınma ihtiyacı, gıda ihtiyacı vardır ve en üst, en zirvede de kişinin kendisini gerçekleştirme ihtiyacı vardır. İşte Maslow bu temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra kişinin bu aşkınlık seviyesinde gelip burada kendisini gerçekleştireceğini savunur. Ama İslam dünyasına baktığımızda sahabelerin çok ciddi maddi ihtiyaçları içerisinde bile kendilerini aşklarını gerçekleştirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla maddi ihtiyaçların tümüyle karşılandıktan sonra kendisini gerçekleştirmesi, bu sürecin olması bence burada Maslow hiyerarşisinde manasız geliyor. İçsel ve dışsal motivasyon, psikolojide içsel motivasyon kendi değerlerine dayalı eylemler, dışsal motivasyona ödül, statü kıyasla daha sürdürülebilir kabul edilir. Mesela ayet dünyanın geçici ödüllerine odaklanmanın yerine daha derin bir içsel motivasyon kaynağı aramaya yönelir. Mesela Allah her şeye kadirdir ifadesi bireyin kontrol algısını ilahi bir güce teslim ederek dışsal stres faktörlerinden kurtulmasını sağlayabilir. Bu da öz yeterlik duygusunu güçlendirir. Self-efficacy. Şimdi beynin ödül sistemi maddi başarılar veya sosyal statü gibi dışsal ödüllere yanıt olarak dopamin salgılar. Ancak ayet bu ödüllerin geçici olduğunu vurgulayarak bireyin dopamin odaklı bir yaşam tarzından uzaklaştırmaya çalışır. Bu bireyin ödül arayışını daha sürdürülebilir zemine, örneğin manevi tatmine kaydırabilir. Böylece dopamin bağımlılığı riskini azaltır. Maalesef bu işte sosyal medyayla ya da oynanan oyunlarla, video game'lerle mi diyeyim, bu oyunlarla bizim bu beynimizin dopamin ödül sistemimiz çok sık çalışıyor. Dolayısıyla biz normal hayatta bu kadar ödül, bu kadar efendim başarı olmadığı için günlük yaşamda, günlük yaşam kişiye sıkıcı gelmeye başlıyor. Çünkü dopamin beynin ödül sistemi çok sık çalıştırıldığı için beyin buna artık bağımlılık oluşturuyor. Ve günlük içerisinde normal günlük yaşam ona çok sıkıcı gelmeye başlıyor. Çünkü beyin sürekli ödül istiyor ama gerçek hayatta bu yok. Dolayısıyla bu ayet kişiyi bu ödül arayışını manevi tatmine kaydırması gerektiğini, sürekli bir ödül arayışında olmaması gerektiğini, ruhunu iyileştirmesinin, ruhi başarılar sağlamasının daha önemli olduğunu ifade etmektedir. Maddi dünyaya aşırı bağlılık bireyde stres hormonu kortizolun artmasına da neden olabilir. Ayetin geçicilik vurgusu bireyin maddi kayıplara yönelik aşırı endişesini azaltarak kortizol seviyesini daha dengelemeye yardımcı olur. Örneğin bir birey ekonomik bir krizde ayetin mesajını hatırlayarak bu kaybın nihai bir son olmadığını, daha büyük bir düzenin parçası olduğunu düşünebilir. Bu da stresle başa çıkmasını kolaylaştırır. Şimdi modern toplumda bireyler sosyal medya, reklamlar ve tüketim kültürü aracılığıyla maddi başarı ve dışsal imajlara odaklanır. Bu kaygı bozuklukları ve depresyon gibi sorunları tetikleyebilir. Ayet bu geçici yeşermelerin, mesela sosyal medya beğenileri, lüks tüketim nihayetinde çöp haline geleceğini hatırlatarak bireyi bu döngüden kurtarmaya çalışır. Bu da bireyin öz değerini dışsal faktörleri değil, daha kalıcı bir içsel çerçeveye dayandırmasını sağlar. Tabii bildiğiniz gibi arkadaşlar bu tüketim kültürü bizde inanılmaz bir kıyaslama alışkanlığını, işte sosyal medya inanılmaz bir kıyaslama alışkanlığını geliştirdi. İşte biz bir küçücük dikdörtgen bir ekranda herkesin hayatını görüyoruz ve otomatik olarak beyin kendi hayatıyla bu hayatları kıyaslıyor. Ve bu da şükürsüzlüğe de itebiliyor bizi, şükre de itebiliyor. Ama çoğunlukla görülen kişi şükürsüzlüğe ittiği, kendi halinden memnun olmamaya ittiği, kendini başarısız, yetersiz görmeye ittiği yönünde. Dolayısıyla kişi bunun neticesinde psikolojik problemler yaşayabiliyor ya da günlük hayatından, kendi hayatından memnun ve mutlu olmayabiliyor. Dolayısıyla ayet bu görülen işte senden daha iyi hayatlar maddi olarak belki bu gözlemlenen hayatlar, suni hayatların da geçici olduğunu, asıl hayatın ahiret hayatı olduğunu da yönlendirme yapmış oluyor. Aynı zamanda Şimdi günümüzde bireyler kimliklerini genellikle maddi başarılar ve sosyal yollar üzerinden tanımlıyor. İşte ben doktorum, ben mühendisim ya da ben şu mevkiyi tutuyorum gibi. Ayet bu kimliklerin de geçici olduğunu ve bireyin asıl özünü daha derin bir bağlamda araması gerektiğini de ifade ediyor. Özellikle genç yetişkenlerde görülen kimlik krizlerine karşı psikolojik bir rehber sunuyor. Ayet aynı zamanda bireyi şimdiki anın geçiciliğine odaklanmaya ve aynı zamanda daha büyük bir amacı düşünmeye davet ediyor. Mesela ayet bireyi anı yaşarken aynı zamanda geçicilikten kaynaklanan kaygıyı da azaltmaya yöneliyor. Mesela Allah her şeye kadirdir diyor. Diyor ki bireyin kontrol etmediği şeyleri Allah'a bırakmasını ve daha büyük bir düzene güvenmesini teşvik ederek zihinsel dinginlik de sağlıyor. İşte benim hastanede bir hastam olmuştu arkadaşlar. Çok ilginç bir hikayesi var. Çok etkilenmiştim ben. Bu hastam çok büyük bir, çok başarılı bir avukat. Burada işte gezmeyi çok seven, golf oynayan, işte ailesi olan kişilerdi ama bir kişiydi. Ama terminal bir kansere yakalandı. Hastanedeydi. Yani bir doktorlar da belirli bir ölüm zamanı vermişler. Bu hasta şunu söyledi bana, çok ilgimi çekti. Ben dedi çok başarılı, çok zeki bir insanım, çok başarılı bir avukattım dedi. Şu an avukatlık yapıyorum, yapamıyorum. Bu vasfım gitti dedi. İşte çocuklarım büyüdü artık, baba değilim onlara. Hani tabii baba da ama hani bakımını üstlenmesi gereken, işte sorumluluk sahibi olduğu bir baba değil artık, çocuklarım çok büyük dedi. O vasfım da yok gibi. İşte gezmeyi çok severdim, artık gezemiyorum. O vasfım da gitti. Ben dedi kimim dedi. Kimlik bunalımına girdi arkadaşlar. Identity crisis denilen psikoloji kimlik bunalımına girdi. Ben neyim dedi. Ben kimim dedi. Ve bu beni de düşünmeye itti. Gerçekten tüm bu kimlikler elinizden alındığında siz kimsiniz arkadaşlar? Bu soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Tüm bu kimlikler alındığında işte ben kimim? Ve bu beni şu düşünceye bu benim düşüncem, bu düşünceye yönlendirdi. Yani her şeyden önce ben şunu düşündüm. Allah Celle Celaluhu bizi yarattığında hiçbir kimliğimiz yoktu. Yani biz doktor değiliz, işte ben baba değiliz, anne değiliz, mühendis değiliz. Ne derseniz artık neyseniz onların hiçbiri değildik. Neydik biz arkadaşlar? Biz kulduk. Dolayısıyla bizim bir kulluk kimliğimiz var, Müslüman kimliği ve bunu ölüm bile elimizden alamıyor. Öte dünyada Allah'ın kulu olarak onun yanına gidiyoruz. Dolayısıyla hastalığın, ölümün, hiçbir şeyin elimizden alamayacağı tek kimlik bizim kulluğumuzdur arkadaşlar. Bu kulluğu çok iyi bezememiz lazım, süslememiz lazım. Çok iyi bir kul olmamız lazım ki çünkü bu bizimle gelecek olan tek kimliğimiz.
Dolayısıyla Kehf suresi 45. ayet-i kerimede kişinin psikolojik açıdan bireyin dünya hayatına yönelik algısını yeniden şekillendiren güçlü bir metafor sunar. Varoluşsal psikolojik bağlamda ayet bireyi geçici hazlar yerine kalıcı bir anlam arayışına yönlendirir. Maddi dünya yönelik çarpmaları düzelterek gerçeklik algısını güçlendirir, duygusal dayanıklılık açısından kayıp ve geçicilikle başa çıkmayı öğretir. Dopamin odaklı ödül arayışından uzaklaşmayı teşvik eder, stresle başa çıkmayı kolaylaştırır. Modern bağlamda tüketim kültürü, kimlik krizi ve anksiyete gibi sorunlara karşı bireyin manevi bir çerçeve yönelterek psikolojik refahı destekler. Bu bugünkü konumuzdu. Kehf suresi 45. ayet-i kerime. Eğer sizin de düşünceleriniz varsa paylaşmak istediğiniz lütfen yorumlara yazınız. Dolayısıyla biz de bilgilenelim. Teşekkür ediyorum.